Ya vay arkadaş ya. Sanki hala gözümün içinde manyetörlü çakmak çakıyorlar ya.
Ay gözümün sulanmasından göz makyajım tutmaz hale geldi.
Ay acıya bir tek közlenmiş biber de dayanabiliyorum ben.
Gözümün yanmasından 2 derstir not alamıyorum. Halen geçmedi şunun etkisi.
Nermin, Fatma. Sami Yavuz müdür sizi çağırıyor. Hadi bakayım.
Biz ne yaptık ki? İkimiz mi çağırıyor sadece?
Bilmiyorum ne yaptığınızı. Selim'i de bulun. Doğru Sami Yavuz'un yanına. Marş marş.
Eyvah! Kesin hafta sonu olanları duydular. Okuldan atılacağız.
Kızım korkma ya, belli etme.
Kızım siz hala burada mısınız ya? Ne bekliyorsunuz? Bekletmeyin müdürü, marş marş. Hadi. Öğrenci. Bu kravatın hali ne?
Bana mı dediniz müdürüm?
Burada sen misin öğrenci, ben miyim? Tabii sana dedim. Bu kravatın hali ne? Şeyi meyi yok ya. Bu nasıl düzen, bu nasıl izan ha? Sen resmen 3201 sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu'nun 19. maddesiyle Emniyet Hizmetleri Sınıfı Mensupları Kılık Kıyafet Kanunu'nun 32. maddesine göre bütün kuralları ayaklar altına almışsın kızım. Çabuk düzelt o kravatı.
Baş üstüne müdürüm.
Ayrıca sana 2 ceza puanı veriyorum. Bu da sana ders olsun.
Ama...
Aması falan yok. Kendine çeki düzen ver. Burası polis okulu. Django'nun ahırı değil.
Django mu? Dingo değil mi o ya müdürüm? Dingo hani Dingo'nun ahırı. Ay ahır dediniz de canım kaymak çekti.
Sen Türkçe deyimler kılavuzu musun ha? Cep kitapçığı mısın sen? Sen beni mi düzeltiyorsun? Beni mi düzeltiyorsun? Benim dediğim o ahır değil. Siz bu zihniyetle giderse polis falan olamazsınız. En fazla AVM'lerde güvenlik görevlisi olursunuz. Elinizde butonla bip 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 bip. Vallahi kızdırmayın beni. Yakarım polisliğinizi. Bu son olsun, yakarım polisliğinizi.
Of ya, durduk yere ceza yedik değil mi?
Ay bir şeye kızdı, hıncını senden aldı belli ki. Kantinden tatlı bir şey almamı ister misin? Böyle mutluluk verir, enerji verir falan.
Of Hanife, zaten 2 ceza puanı aldım. Bir de üstüne gidip tatlı mı alacağım?
Bence bu müdür sana taktı. Böyle kişileri iyi bilirim. Seninle uğraşacak gibi.